Tarih bilimi hakkındaki bu görüşler tarihin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilemez? Herodot, tarih insanların ve insan topluluklarının başlarından geçenleri kaydetme yoluyla edinilen bilgidir demiş arkadaşlar. İbni Haldun, tarih gerçeği araştırmak ve olayların sebeplerini bulup ortaya koymaktır. Olayların ilkeleri incedir, nitelik ve sebepleri hakkındaki bilgi derindir. Leopold von Ranke, tarih hakikatte meydana gelmiş olaylarla ilgilidir. Gerçeğin ne olduğu belgelerde saklıdır ve gerçek ancak belgelerin eleştirisiyle ortaya çıkar. Belge yoksa tarihte yoktur demiş. Peki arkadaşlar şıklarımıza bakalım. Belgelere dayanması zaten Ranke'nin sözünden anlaşılıyor arkadaşlar. Objektiflik elbette olacaktır. Neden gerçeği yansıtmak gerekir diyorlardı arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi kurması özellikle İbni Haldun bundan bahsetmiş. Sosyal bilim dalı olması arkadaşlar insanlığı alakadar etmesinden tabii ki bunu çıkarabiliriz. Yine Herodot'tan çıkarabiliriz. Ancak arkadaşlar yer ve zamanla alakalı hiçbir bilgi verilmemiş gördüğünüz gibi. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tüm ifadeleri kutucuklara doğru yerleştiren bir öğrencinin cevap kağıdıdır? Asya öğretmen hazırladığı sınav kağıdında Türklerin tarih boyunca kullandıkları takvimler ile ilgili aşağıdaki ifadelere yer vermiş ve öğrencilerinden bu ifadeleri ilgili oldukları kutucuklara yerleştirmelerini istemiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Başlangıcı hicrettir demiş. Bu tabii ki hicri takvim olacak. Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. A şıkkında doğru verilmiş. B'de yanlış, C yanlış, D yanlış, E de yanlış. Aslında cevabımız çıktı arkadaşlar ama yine de diğerlerini de biz söyleyelim. Ömer Hayyam hazırlamıştır. Arkadaşlar bu Celali takvimdir. Türklerin kullandığı ilk takvim tabii ki 12 hayvanlı Türk takvimidir arkadaşlar. Her yıl bir hayvan adı ile adlandırılmıştır. Bu da yine 12 hayvanlı Türk takvimidir arkadaşlar. Ay yılını esas almaktadır. Hicri takvim olacaktır. Büyük Selçuklu Devleti'nde kullanılmıştır. Celali takvimdir. 1926 yılından itibaren kullanılmaktadır. Bu tabii ki miladi takvim olacaktır. Osmanlı Devleti döneminde oluşturulmuştur. Bu da Rumi takvimdir. Mısırlılar tarafından bulunmuştur. Tabii ki yine miladi takvim, yani güneş yılı esaslı takvim arkadaşlar. Miladi takvimle arasında 584 yıllık fark vardır. Bu da Rumi takvim olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.
Verilen bilgilerle tarihe yardımcı bilim dalları eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Aşağıdaki tabloda tarihe yardımcı bilim dalları ve bu bilim dalları hakkında bilgilere yer verilmiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Geçmişte meydana gelen olay ve olguların zamanı tespit ederek sıralar. Arkadaşlar tabii ki bu ne olacak? Kronoloji olacaktır. Siyasi belgenin içeriğini inceler, tabii ki diplomasi olacaktır. Kazı yaparak toprak ve su altında kalan maddi kalıntılarını ortaya çıkarır. Tabii ki arkeolojidir arkadaşlar. Geçmişte devletin kullandığı armaları inceler. Arkadaşlar arma birimi heraldiktir ama burada verilmemiş. Toplumun örf, adet, gelenek ve yaşayışlarını inceler. Tabii ki etnografyadır. İnsan ırklarını ve kültürlerini araştırır. Arkadaşlar insan ırkını araştıran bilim dalı antropolojidir. Yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içindeki değişimlerini inceler. Yazıyı inceleyen paleografyadır arkadaşlar. Dillerin tarihini ve gelişimini araştırır. Bu da tabii ki filolojidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dışarıda kalan coğrafya yani D şıkkı olacaktır. Tarihin dönemlendirilmesiyle ilgili verilen bu tabloya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toplumları ilgilendiren tarihsel olayların çağ başlangıcı olarak belirlendiği, tabii ki arkadaşlar bakın Hz. İsa'nın doğumu, yazının bulunması, kavimler göçü, İstanbul'un fethi, Fransız İhtilali, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsi önemli olaylardır. Tarihsel dönemlendirmelerin evrensel özellikler taşıdığı, arkadaşlar tabii ki yaşanılan bu olaylar elbette herkesi ilgilendiren olaylardır. Doğru. Günümüze yaklaştıkça çağların süresinin kısalmasında önemli olaylarda artış yaşanmasının etkili oldu. Tabii ki arkadaşlar bakın ilk çağ sadece bu şekilde birkaç olayla gerçekleşmiş ama gördüğünüz gibi pek çok çağ var arkadaşlar ve pek çok olay yaşanmış. Doğru. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.